Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Fırın Kuran Musa Usta'nın bir ilke imza atmaya karar verdik. Bu gördüğünüz fırın, gördüğünüz gibi 6.5'a 5.20, çok büyük bir fırın. Bu fırını yapmışlar ve fırın yanarken yıkılmış. Biz kaç tane usta geldiyse cesaret edememiş. Şu an ayakları attık biz. Bu ayaklardan kubbeye başlayacağız. İnşallah 14-15 saat içerisinde bu kubbeyi bitirmeyi düşünüyorum. Bağlayacağım. Gerçekten korkunç duruyor. Çok büyük bir beyzbol sahası gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada köy ekmeği çıkacak. Biz bunu başarırız diyoruz. Görüyorsunuz tuğlalarımızı, siyah fırın yanmış hatta. Hatta malzememizin çoğu da ikinci el. Sıfırda getirdiğimiz var. Arkadaşlar yıkılınca maddi olarak da yıkılmış. Biz hem maddiyat hem fiziksel hem bu fırını daima kalması için böyle bir ilke imza atalım dedik. Hem kendimizi geliştirelim dedik hem de halka hizmet, amma hizmet diyerek şimdi Bismillah deyip başlayacağız. Şu an saati tam olarak bilmiyorum ama herhalde öğleden sonra 2 gibi. Ama biz bu işi inşallah 14-15 saatte bağlamayı düşünüyorum. Allah yardımcımız olsun. Bu kardeşimize de güzel olursa o da daha güzel memnun kalacak. Sağlıklı, sıhhatli bir güzel bir fırın düşünüyoruz burada. Bunun devamında üstte bir fırın daha var. Onu da 6'ya 6 yapacağız. Bundan sonra inşallah bu büyük başarıya ekip ve ekipmanlarımızla beraber imza atmak istiyoruz. Hayırlısıyla başlıyoruz. Bugün günlerden ayın 4'ü. Biz yarın tekrar bir çekim yapacağız. Ayın 5'inde bu fırının bittiğinin çekimini yapacağız. Bu videoları peş peşine takacağız. İnşallah yüzümüz ak çıkarız. Sizlerin de duasıyla teşekkür ediyorum. Bundan önceki yaptığım bütün fırınlarda teşekkür ve dua aldığımız için zaman zaman tabii ki bizler de hata yapmış olabiliriz. Bizler de insanları istemeden üzdüysek de yine de şimdiden özür dileyerekten yolumuza devam ediyoruz. Allah'ın izniyle geçmişte aldığımız dualarla bundan sonra da bu fırını yaptıktan sonra başka yerlere dualarla devam etmek istiyoruz. Başarılı bir şekilde. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bütün fırıncı arkadaşlarıma hayırlı günler, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diliyorum. Gece izleyene, gündüz izleyene, akşam izleyenlere saygı ve saygımı sunuyorum. Eyvallah.